Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aleyna Kalaycıoğlu'nu sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Seyirciyi T V sekiz ekranlarına bağlayan Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor iki bin yirmi birin yıldız yarışmacısı Aleyna Kalaycıoğlu'nun ünlüler takımına geçeceği iddia edildi. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor iki bin yirmi birin son bölümünde oynanan dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımı ona dokuz kazandı. İkinci dokunulmazlık oyununu da kaybeden Ünlüler takımı Ada Konseyi'nde potaya bir isim daha çıkardı. Melis, Merve ve İsmail'in adının sıkça geçtiği eleme potasında Sergen'den sonra Survivor iki bin yirmi birde ikinci eleme adayı Merve Aydın oldu. Acun Ilıcalı konuyla ilgili sosyal medya hesabından eleme ile ilgili bir açıklama yaptı. Ilıcalı konseyde bir kadın elenirse takımlar değişecek dedi. Bu gelişmenin ardından Gönüllüler takımının başarılı yarışmacısı Aleyna Kalaycıoğlu'nun Ünlüler takımına geçeceği iddia edildi. Öte yandan Ünlüler takımının iddialı ismi Batuhan Karacakaya ile Aleyna Kalaycıoğlu arasında bir yakınlaşma olduğu öne sürülmüştü. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.